Defineci Günlükleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çıkar amaçlı suç örgütü altıncı bölüm. Dünyanın kuruluşundan günümüz yaşantısına kadar elimden geldiğince detay, teferruat ve farazi yerlere aşıp anlatmaya gayret gösterdim. Buradaki amacım ise mağduriyetimi sosyal medya oluşturarak tarafımı mağdur eden kamu kurum ve kuruluşları kamuoyu vicdanına hapsedebilmekti. Fakat emeğin saygının olmadığı bir alemde şeytani amaç hüküm sürer el alemle. Ben yine vatandaşlık görevimi yaparak videoyu tamamlama kararı aldım. O da mağduriyetimi anlatarak videoyu çıkar amaçlı suç örgütü videosunu tamamlama kararı aldım. Burası İstanbul Güngören Güneştepe Mahallesi. Mağduriyetimin olduğu yer. Ee, buradan konuyu anlatmaya gayret göstereceğim. Fazıl Kısakürek Caddesi'nin hemen kültür merkezinin yan tarafı. Olay tarihi altıncı ayın biri iki bin on altı, yani yaklaşık beş sene önce. Aracımı e, on altı Urfa yetmiş yirmi üç plakalı Hyundai H yüz beyaz markalı aracımı her akşam e, buraya park ediyordum. Şu an minibüsün olduğu yere. Buraya park edip hemen karşı tarafta bulunan evime gidip sabah da tekrar aracımı buradan alarak Bakırköy Osmaniye'deki iş yerime gitmekte, akşam ise geri dönüp tekrar buraya park etmekteydim. Sıradan bir gündü. iki bin on altının beşinci ayın otuz bir akşamı tekrar buraya park ettiğimde altıncı ayın biri sabahı çarşamba günü aracımın yanına geldiğinde bulamadım. Tabii çok kısa süre içerisinde sabah uyku sersemliğiyle aracın çalınmış olduğunu fark ettim. Bir taraftan işime, iş yerime yetişmeye çalışırken geçinme arzusu ve istikbal arzusuyla yanıp tutuştuğum dönemde böyle fa-, e, bir olayla karşılaşmam beni o sabah köründe şok etti. O etkiyle iş yerime gitmektense Güngören Emniyetine gitmeye karar verdim ve yola çıktığımda ise Bağcılar Polis Merkezi'nden ismini hatırlamadım bir polis memuru tarafımı arayarak Bağcılar Çınar Mahallesi'nde Şu an yine sokağın ismini hatırlamıyorum. Bir sokak arasında bahsettiği sokağa taksi tutarak gittim. Aracımın ise yanmış vaziyette gördüm. Aracımı çalanlar ise düz kontak yapıp ee, çalıştırdıklarından dolayı başka neden kaynaklandığını bilmiyorum. Muhtemelen elektrik kontağından çıktığı tahmin ediliyor. E, aracın duman çıkmaya başlayınca sokak arasına park edip e, olay yerini terk ediyorlar. Buraya kadar her şey normalmiş gibi görünüyor. Sıradan hırsızlıkmış gibi görünüyor. Ben de öyle tahmin ediyordum. E, olay yerine gittiğimde ise olay yeri, tabi bunlar uzun nedenler ama olayın şu taraflarını anlatayım ilk önce, sonra detaylarını anlatacağım. Sonuçta Bağcılar Emniyetine gittim. Oradaki prosedür ve işlemler gerçekleştikten sonra çalındığı yer Güngören olduğundan dolayı Güngören Emniyetine dosyayı getirdim, teslim ettim ve konuyu izah ettim. Kaos bundan sonra çıkmaya başladı. Nedense polis memurları, özellikle kıdemli polis memuru Halil Şeker'in görev yapamayacağını ve yapmayacağını zaten o andan itibaren tepkisini görmeye başladığımda adeta şok oldum ve zaten ondan sonra tartışmamız çoğalma. Sebebi ise e, aracı çalınan yere bahsettiğimde bu aracı sen çalmadın mı? Nereden bileyim senin çalmadığını gibi tepkiyle karşılaşınca şok oldum ve itiraf ettim. Ben bu araba bana ait ve her gün sabah çalıp çaldığım yere de her akşam teslim ediyorum, bırakıyorum. Sen üniformayı kullanarak benimle dalga geçme hakkını sana kim veriyor? Buraları geçeceğim, buraları sonra anlatacağım. Fakat görevini yapmayacaklarını anladığımdan dolayı özellikle <coughs> aracımın çalındığı yerde, şu an bulunduğum yerde toplam altı adet görüntü kaydı vardı. Şimdi hemen buralara geleceğim ve daha sonra bunları detayları anlatacağım. Ee, bir kamerayı çevirmem gerekiyor. Şu an gördüğünüz Mobese hemen aracımın karşısında. Buranın fotoğraf ve videolarını çekip İstanbul, İstanbul Cumhuriyet Savcılığına vermiştim. Bu e, Mobese tabi yüksek çözünürlü olduğu için burası daha sonra yaklaşık olaydan iki buçuk sene sonra bu Mobese olay yerinde değişti. Bunları da daha sonra anlatacağım. Hemen e, tekrar ileride bir kafe mevcuttu o zaman. Şimdi orası dondurmacı oldu. Buranın da ilginç bir olayı var. Burayı da video içerisinde daha sonra anlatacağım. İki.
Hemen bulunduğum yerde e, bir tekstil firması vardı. Buranın da görüntü kaydı vardı. üç. Hemen köşede bir dernek mevcut. Bu derneğin de görüntü kaydı vardı. dört. Şu an derneğin önüne yürüyorum. Burada da bir dernek vardı. Buranın da görüntü kaydı vardı. dört. Hemen köy, e, karşıda ise kültür merkezinin görüntü kaydı toplam beş. Hemen ileride ise bir eczane vardı. Oranın da görüntü kaydıyla toplam altı. Birisi Mobese olmak üzere sadece aracımın etrafında toplam altı görüntü kaydı vardı. Ve bunu Cumhuriyet Savcılığına bahsettim. Bu görüntü kayıtları özellikle AKOM'a bağlı olan görüntü kaydı savcılık ve emniyetin e, gücüyle alınabileceğinden dolayı talep ettim. Fakat e, mazeretler sonra dile getirildi. E, bunları da anlatacağım e, şaibeli yerleri. Aracımın bulunduğu yerde ise toplam üç adet görüntü kaydı vardı. Onlardan birini rica ile sağ olsun iş yeri sahibi temin etti, tarafıma verdi. Şimdi bu konuyla alakalı detayları anlatmaya devam edeceğim.
Sonuçta
Aracım çalındı, yanmış vaziyette bulundu. Çok fazla maddi manevi zarar gördüğüm gibi suçlulardan, hırsızlardan daha fazla maddi, manevi, şahsi zararı ülkemin maalesef adalet ve kolluk kuvvetleri içerisindeki oluşan bazı klikler kendi çıkar ve menfaatleri uğruna maalesef delil ve ispat kanıtlarımı isteyerek bilerek kasten yok etmişlerdi. Bunun da zaten ispatları açıkça ortada. Çünkü bunlar soru işaretleri o kadar çok ki. Görüntü kaydı var. AKOM'a bağlı Mobese yüksek çözünürlü zoomlama özelliğine sahip bu görüntü kaydı iki buçuk sene sonra olay yerinde yenileniyor. Ma- ve bu konuyla alakalı arızalı olduğu, kayıt yapmadığı söyleniyor raporlarda, böyle geçiyor. Fakat en sonunda e, savcılığa, kolluk kuvvetlerine defalarca sıkıştırmam ve e, ifadelerden sonra bir de emniyet içerisinde singap suçuyla karşılaşıyorum. Bu singap suçunu da şikayet savcısına belirttiğimde emniyet içi görüntü kayıtlarında aslında e, Volkan Başkomiserin de AKOM'u arayarak, fakat bu görüntü kaydı kaldırılmadan şey, e, E, AKOM'a bağlı MOBESE kaldırılmadan önce arıyor. Hani bu arızalıydı? Arıza raporundan sonra sen orayı arayıp orayı e, eczanenin tarafını gördüğünü söylüyor karşı taraf, AKOM'un içerisindeki memur. Madem bu o zaman çalışıyor, arızalı raporu geliyor, arızalı olmadığı da ortaya çıkıyor ya da kayıt yaptığı da ortaya çıkıyor. Fakat bu daha sonra değişiyor. Şikayet savcısına hem singap suçundan dolayı polis memuru Halil Şeker hakkında suç duyurusu bulunduğum halde ve grup amiri, ismini bilmediğim o günkü grup amiri ve Volkan Başkomiser görevini yapmayacağını, yapamayacağını, yapmak istemediğini ve istersen beni de şikayet edebilirsin gibi diyaloglar görüntü kaydı içerisinde olduğu halde bilirkişi herhangi bir suç işlenmemiş diyerek polis memuru Halil Şeker'e hakladığı gibi, fakat raporda bilirkişi komiser, Volkan Başkomiser ve grup amirinin ismini geçirmeyerek haklamış olduğu da ortaya çıkıyor. Şikayet savcısı daha önce şikayetçi oldu.